Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bir önceki bölümde şu satranç taşlarını yerleştirdik. Kapıyı açtık. Şimdi adayı kurtarmaya gidebiliriz. Almam gereken bir şey var mı diye bakıyorum ama şu anda yokmuş gibi. Pompalıyı alalım. En ideal o. Ama bu da bitki veriyor. Başka bir şey vermiyor ya. Alalım, atarız olmazsa. Bu kapıyı
Damn it. Need the power on first.
açamıyorsak ne? Burası nereye gidiyor? Lan buradan geldik ya. <laughs> Nereye gidiyor diyorum. Burası açılmıyor. Şimdi... Ha, şurada şeyler, şartelleri hazırlayacağız sanırım. Şunu da birleştirelim. Oğlum bu kadar bitki verdiğine göre. Ha, burası şey ya. Claire'le oynamıştık yine. Yukarıdan tepeden canavar gelecek. Yapacak bir şey var mı? Yok. Şimdi. Şunu kapat. Bunu aç. Bunu kapat. Bunu aç. Lan rastgele. Oldu. Oldu ama kapıya gidebilecek miyiz?
Jesus Christ!
Evet abi, evet, aynen öyle. Şimdi bakalım ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şimdi o yaratığa hiç değmeden şey yapmam lazım. Çünkü canımın gitmesini istemiyorum. Evet, vaa. Oğlum gitgide yanıyor. Tamam. Aa, geliyor. Geliyor gelmekte olan. Kaç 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 kaç.
It's still alive?
Kaç abi, kaç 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 kaç. Kaç abi. Kaç abi. Kaç. Buradayım ben. Buradayım. Buraya gel abi. Buraya gel. Yavaş yavaş. İnsanız biz, insan. İnsanız.
Now I got you.
Ha. Hemen şunları alalım acı. Çık lan. Ulan dur, durum kritik diyor. Bir dakika. Şunu hemen. Oğlum bu ne, hangi tuşa basıyoruz ya? Kullan. Kaç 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 kaç. Ulan feci vurdun ha. Aferin lan. Feci vurdun feci.
Let's do this.
Sakın kalkma lan. Sakın kalkma. Sakın kalkma. Ulan işe bak ya.
Let's hope that's the last of them.
Pompalı kalmadı. Burada bir şey almıştık sanırım onu. Canımız da tehlikede.
Tamam, şimdi sanırım açabiliriz.
Come on. Ada! Ada, where are you?
Over here!
Ada! I was getting worried there for a sec.
I can't get it out.
I don't know if I should,
Just do it. I can't walk like this.
Okay. It's gonna hurt. Hold on.
I can do it myself.
Just relax, okay? So, what do we do now?
Get yourself out of here. While you still can.
I'm not just gonna leave you. Not like this.
You don't understand. The situation's worse than I thought.
You're not getting rid of me that easy. You protected me. Now it's my turn.
Didn't realize we were keeping score.
Grab my shoulder.
Oh, don't push it, rookie.
Okay, I'm just trying to help. Watch your step.
You want to help? We have to get to the nest.
Nest?
Umbrella's lab, right beneath us. Annette let it slip. That's where the virus samples are. You up for this?
Think I could fit it in my schedule.
Come on. We got work to do.
Yes, ma'am.
The cable car will take us down to Nest. My wristband's our ticket to ride.
Nice. Where'd you get that?
Borrowed it. Anyway, we're almost there.
Ha, şuraya bir gidelim. Bir şey alıp verecek miyiz? Şunu çıkartalım hacı. Şunu çıkartalım. Tamam. Böyle kalsın.
Şuraya bak, pompalı. Pompalı mermimiz yok.
Ugh, this damn leg.
Let me carry you.
No, that'd only make me feel worse. How's the shoulder?
Worse than it looks.
What a pair. Both got one foot in the grave. That should take us where we need to go.
Haydi gidelim bakalım.
This may be a one-way ride, so be prepared, Leon.
Ha, hazırlıklı ol diyorsun da kardeş. Şuralara bir şeyler koy, mermiler koy. Hani oyunlarda genelde öyle olur. Büyük çarpışmalardan önce sana böyle hazırlık için mermi verir. Olmuyor ki kardeşim böyle.
You know what I was thinking? I can't wait for the FBI to raid Umbrella headquarters and take those bastards to justice.
I agree, but to be clear, you're not working in official capacity. This is a federal case. Once we get the G-Virus, I'm back on my own. Hey, Leon, trust me?
You trust me?
Honestly, if I didn't, you'd probably be dead.
Right.
I thought I might need your help, and I was right. If you can secure the G-Virus, I can make sure what happened in Raccoon City never happens again.
Ada, you said it yourself. It's a federal case. I don't have the authority.
Leon, look at me. I'm a liability now. If I'm going to finish this case, you're the last hope I've got.
I'm not just gonna leave you here. What if you're attacked? What if you need help?
I'll be fine. Don't worry about me. I gotta see this through. And I want to see you again. I got plenty to live for, trust me.
Now arriving at Nest.
Evet, geldik.
Go.
Go.
Please, we don't have much time. You're gonna need this.
Okay.
Leon, counting on you.
I know.
Evet, gidelim bakalım.
For your safety, stand clear until the doors are fully open. For your safety, stand clear until the doors are fully open. For your safety, stand clear until the doors are fully open. Welcome to Nest. Enjoy your visit.
I wonder where the G-Virus is.
Burada bir şey var mı? Mermi filan. Dolaplarda bir şeyler. Hiçbir şey olmaz mı ya? Haritadan başka bir şey. Bu neymiş? O. Aman tanrım. Alamıyoruz bunu. Şöyle yapacağız. Siz kimsiniz ulan? Şimdi şuraya bir şu bitkiyi bir atalım. Şu bitkiyi bir atalım. Şu bıçağı bir atalım. Biraz boşaltalım. Tamam. Burada ne vardı? Geçelim abi bunu. Şimdi alalım onu. Şurayı bir düzenleyelim acı. Hah. Şimdi tekrar bir giriş yapalım. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Hiçbir şeye gerek yok bence. Evet. Şimdi gidebiliriz.
Ugh.
Canımın içi. Aa, mermi var. Gel. Gel abi gel. Kapandı lan. Ulan var ya öyle bir hızlı geliyor ki.
Now what?
Acaba tekrar kalkar mı? Gel teyzeciğim gel. Lan
You bastard.
nedense çok korkutuyor bunlar ya. Şunu bir kuşanalım abi. Bak bu kalkacakmış. Artık kalkmazsın herhalde ha?
Ah, shit!
Our menu is designed for your nutritional needs using our latest biological research. Please enjoy our tasty selection of healthy foods.
Damn it!
Aa, ne oldu lan, bu nereden geldi? Vallahi yedi bacağımdan ha.
Sen canlanacaksın mı? Sen canlanacaksın mı?
I can do this.
Abi sen de canlanabilirsin. Öldü mü lan? Çok hareket ediyorsun. Yani bence öldün gibi ama. Şu mermiyi alalım abi. Burada ne var? Oo, el bombası. Güzel. Kesinlikle başka bir şey daha var. Kırmızı gösteriyor burayı. Bu ne? Bu öbür tarafta. Oğlum bir şey daha var burada ya. Şurada büyük barut var. Ulan sen nereden çıktın ya? Sözde öldürdük seni ha. Ulan sözde öldürdük seni. Neyse ki canımızdan bir şey gitmedi.
Son of a bitch.
3 tane mermi harcadım sizin yüzünüzden. Neyse gidelim. Yapacak bir şey yok. Şimdi şunu böyle alalım. Ya şurayı niye kırmızı gösteriyor? Onu anlamadım. Bak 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 bak.
Vallahi bunun kafası patlaması çok iyi oldu. Kim ne derse desin. Bu neymiş? O güzel. Şu dolapta ne varmış? Güzel. Bize bunlarla gelin. Ve ama böyle boş dolaplarla gelmeyin. Anlaşıldı. Burayı da açacağız. Burada almadığımız bir şey var mı? Yok. Ha, kafeteryaya da mavi yaptı şimdi. O. Aa, bir dakika. Arkada bir şey var. Bak görüyor musun? Mermiyi unutuyorduk ya. Öyle bir şey var mı? Tamam, burayı şimdi neredeyse tamamladık. Şimdi abicim
Dr. Lee, your presence is urgently requested by Chief Cartwright in the East Area.
tamam gireriz de şuraya bir şey yapalım. Hiç canımız yok. Can alalım şöyle. Tamam. Bıçağımız var. Barut. Mermi bu ne? Şunu bir çıkartayım bakayım. Hani şunu parabellum. Şimdi şununla şunu mu birleştirsek acaba?
Lan aynı mermi verdi. Neyse. Şu kaldı, o kalsın. Ben zannettim şu mermiden verecek. Tamam. Başka bir şey şimdilik gerek yok. Evet arkadaşlar, burada da kayıt yapalım. Burada bu bölümü bitirelim. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.